Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarından tatlı bir katı cisim sorusunu sizler için çözmek istiyorum. yedinci soru arkadaşlar çok tatlı bir soru. Ee, şöyle sizler için çözelim bakalım ne demiş. D C G H bir kare olmak üzere tabanı otuz altı santimetre kare, hacmi yüz kırk dört santimetre küp olan kare dik prizma şeklindeki bir kutunun B F G C yüzü yer düzlemiyle altmış derecelik açı yapacak şekilde açıldığında G noktası G üssü noktasına geliyor. Buna göre A G üssü noktası nedir demiş bize. Şimdi dostlar şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle şekle bir odaklanalım. Bana taban alanı, bakın taban alanı bir kare olduğu için otuz altı verildiği için demek ki bir kenar bir arkadaşlar uzunluğumuz altı altı, burası altı, bu şekilde yazdık. A E'yi de altı olarak şöyle yazalım hocam. Neden böyle bir şey yaptım? Hemen bakalım. Devam edelim. Hacmi yüz kırk dört santimetre küp olan. Şimdi canlar taban alanı çarpı yükseklik bize neyi veriyordu? Hacmi. O zaman altının karesi çarpı yükseklik h eşittir yüz kırk dört. Buradan şöyle güzel yazalım. otuz altı tane h eşittir yüz kırk dörtten demek ki h arkadaşlar dört olur. Bu bizim neyimiz oldu? Aslında bu bizim arkadaşlar yüksekliğimiz. O zaman bakın dikkat edin. Şuranın da dört olduğunu biliyorum. Peki bu açıldığı için şu B C ile B C üssü de birbirine eşit mi hocam? Evet. Ondan sonra bunun aynısı burada da var hocam. Bakın şurası da arkadaşlar. Şurası da dörttür. Peki. Şimdi o zaman hemen bir dikme indirelim. Şuradan bir dikme indirdim. Peki doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü nedir hocam? Burası iki. Şu yükseklik arkadaşlar ne oldu? iki kök üç oldu. iki kök üç. Bunun aynısı bakın şurada da bir dikme indirelim hocam. Şunu da şöyle gösterdiğimiz zaman yine bu yüksekliğimizde yine iki kök üç olmuş oldu. Peki canlar şöyle bir uzunluk daha çizelim. Bakın şöyle. Şunu şöyle çizdiğimiz zaman bakın şurada şöyle tatlı bir uzunluk. Bakın şurası nedir hocam? Şurası iki. Burası kaç nedir? altı. Şimdi dostlar bakın şöyle bir üçgen elde ettik. Dikkat edin. Onu şöyle çizeyim sizler için. Ee, şöyle gelmiş hocam. Şöyle. Burası da arkadaşlar ilk başta şunu şöyle gösterelim. Hocam altı artı ikiden burası sekiz. Burası zaten altı değil mi? O zaman burası dik olduğu için altı, sekiz, on özel üçgeni geldi. Ondan sonra bakın bakın arkadaşlar şunu ilk önce şu birinci aşama şuydu. Şuraya çizdim. E peki o zaman hocam benden A G üssünü istediği için bu da buraya gelmez mi? Peki ayrıca o zaman şunu da şöyle gösterelim canlar. Şuradan da şöyle bir uzunluk gelmiş. Bakın biraz daha küçültelim. Görmeniz için paylaşıyorum. Şöyle. E peki burası da doksan değil mi? Burası kaç? iki kök üç. Buraya x diyelim. İşte bizden istenilen A G üssü burası arkadaşlar. Yazalım. X kare eşittir onun karesi artı iki kök. Şöyle yazalım. Yetmedi buraya.
Şurayı şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Buraya yetmedi çünkü. Şöyle yazıyorum. X kare eşittir onun karesi artı iki kök üçün karesi. Buradan x kare eşittir yüz on iki. Bu da on altı çarpı yedidir. Yani x buradan dört kök yedi olarak bulunur. Cevabımız bu soru için E şıkkı bulunmuş oldu. Küçük bir tekrar yapıyorum. İlk önce ne yaptım arkadaşlar? Altın, e, zaten taban alanı otuz altı verdiği için bir kenarımız altı. Ondan sonra yükseklik altının karesi çarpı yükseklik eşittir yüz kırk dörtten ben yüksekliğimi dört buldum. Ondan sonra B C ile B C üssünün eşit olduğunu bildiğim takdirde C üssünden dikme indirdim. O altmışın gördüğü iki kök, doksanın gördüğü dört, altmışın gördüğü iki kök üç, otuzun gördüğü iki. Burası ne oldu hocam? sekiz oldu. Burası altı. Sonra şu bakın üzerinde şöyle tekrardan çiziyorum. Şu uzunluğumu çizdikten sonra altı, sekiz, on özel üçgeni, yani şuraya K dediğim zaman A K uzunluğunu kaç buldum hocam? on buldum. Ondan sonra burada da yine aynısı karşı tarafta da olduğu için yine arkadaşlar G üssü K uzunluğu iki kök üç oldu. Sonra A üssü G cevabımızı dört kök yedi olarak bulduk. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Ben de sizler için çözmek istedim. Beşinci soru yorumda yazarsanız sizler için arkadaşlar çözebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.